İni mini, çiğ mini, çiğ mini, giyi mini, kiki. Selamun aleyküm gençler. Bugün sizlerle birlikte anneannem gibi bu Simulator Ultimate oynuyoruz. Arkadaşlar ben 2-3 haftadır video atmıyorum değil mi? Ya sizlere çok haklısınız. Şimdi size yeni dostum şempanzeyi göstereceğim. Allah nasip ederse bir hafta sonra bunun videosu gelecek. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar size bir sözüm var. Yolda gördüm bir tırtıl. Yapmak diyordu pıçıl pıçıl. Yeme dedim pis tırtıl, kötü tırtıl. Dinlemedi beni yerde yaptı pıçıl pıçıl. Komik mi değil mi? Lütfen bunu yorumlarda bekliyorum. Bakalım yeni otobüsümü beğenecek misiniz arkadaşlar? Şeyden sonra seferden sonra göstereceğim arkadaşlar. Sefer mi? Kırmızı su açmış. Kırmızı su açmış. Bakın arkadaşlar. Bak başımda. İşte bu. Bakın arkadaşlar otobüsüm gördüğünüz gibi.
Saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Ben daha 5 dakikada sizi gördüm. Nasıl? Güzel mi çirkin mi?
Zubus Games iyi yolculuklar diler.
Bence gayet güzel bana göre. Skin çok güzel değil mi arkadaşlar? Ya falan yapmayın. Skin çok güzel değil mi? Kırmızı taşmış. Kırmızı taşmış. Şanlıurfa'ya gidiyoruz arkadaşlar.
Rota oluşturuldu.
Urfa'ya yani. Urfa'dayım ben. Dit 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 dit. <clears throat> Evet şimdi sakince şuradan dönelim. Dönelim. Dit. Hemen. Bismillah. Hayya. Hoppa. Oho. Az kaldı kadar. O sırada ben. Yolda gördüm bir tırtıl yapmak diyordu kıçır kıçır. Yeme dedim pis tırtıl kötü tırtıl. Dinlemedi yedi yaptı beni kıçır kıçır. Arkadaşlar konuyu dinleyin. Babam baba affetmez. Hüseyin Mert affetmez. Ama bu çok saçma oldu. <laughs> 106. Dermişim. Seni dövermişim.
Ne demek kafa değil kardeşim ya. Arkadaşlar şu yolculara bir şey söyleyin ya. Deme ya. Ben buna 375 yapamadım. Bu arada arkadaşlar aramızda kalsın 200 yakın puan var. 2 gün sonra falan yeni otobüs videosu gelecek.
Sağa dönün.
Ben bu konuya bayıldım ya. Alo. Alo. Heh. Şimdi arkadaşlar bir de gece vakti yola çıkıyoruz ya. Birazcık o sıkıntı benim için. Şuradan geç. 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 Anam! Dermişim yine geldi. Arkadaşlar bu otobüsler bir türlü bitmek bilmiyor. Dermişim çünkü ben de otobüsüm. Bu oyunda otobüsler olur ya. Vallahi bir bak bu tarafından geldi. Ana anişkomun tarafından geldi. Anam geri izle. 111. Arkadaşlar ben burada konuşurken 111 kilometre hızla yakınlaştım. Ben 5 dakikada biz orada mıyız şimdi? İlginç. Anam. Daha 100 kilometre var. Hı, hı. Önceki videomu kaç kişi izledi bilmiyorum. Oraya kafanı atıveriyorum. Yok 20'de bir okursun. Tabi az kişi izliyor ya. Niye benim videomu izliyorsunuz ya? Azıcık çok isteyin kardeşim ya. Allah Allah. Eğer izlemezseniz kardeşimden çektiğim kapak videosu gibi rüyanıza gireriz arkadaşlar. Ona göre bak. Öcü demişsiniz, anladınız mı? Allah Allah ya. <laughs> Evet arkadaşlar.
Sağdan çıkın.
Alparslan Büyük Selçuk'u hepiniz biliyorsunuz. Çok güzel dizi ya gerçekten. İzlemenizi tavsiye ederim. Ama minik böyle kardeşim minik Elif'e söylemek istemiyorum. Çünkü şimdi ben bir şey falan dersem anlar. Çünkü o da benim YouTube kanalım diyor. Azıcık bir abim bir YouTube kanalına bakalım. Yahu diyor. Aynen daha adam bir dakika geçmez. 40 kilometre oldu. Bu süper sefer de bana bir topu geçiyor ya.
Yani tıp tıp yapma, tıp tıp. Tıp tıp. Tıp tıp bana acıdı. Yolda gördüm bir tıp tıp yapmak oldu kıçır kıçır. Yeme dedim pis tıp tıp kötü tıp tıp. Dinlemedi yedim yaptı pıçır pıçır. Ya arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ya ben şu yolda gördüm bir tıp tıp demesi çok güldüm. Gerçekten. Ana! Şanlıurfa'ya geldik arkadaşlar. Urfa'ya geldik. Babacığım nasıl bir şey ya? Bununki de mi yukarı çıkıyor?
Varış noktasına ulaştınız.
Düt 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 düt. Oh. Çok şükür. Arkadaşlar yine mi 8 dakikalık ben video çektim ya? Dur oyun bir dur. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Ben yine mi 8 dakikalık video çektim? Yeter be ya. Yeter. İyi beni bir dakikalık videomu çekmem lazım arkadaşlar. Niye benim videolarımı izlemiyorsunuz? İzlemezsiniz takipten çıkın. Daha iyiymişim. Çıkma çık. 200 abone benim yapmam lazım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır.
Yani bir şey söyleyeceğim. Bundan bana usta süper diyor.
Esenlikler dileriz.
Arkadaşlar bay bay. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bay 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 de. Bay bay. Ha minik herif gibi konuşma sen. Doğru diyorsun ya.